Bütün firaklardan gelen feryatlar, aşkı bekadan gelen ağlamaların tercümanıdır. İşte bütün bu firaklardan gelen, hele bu türkülerde olan, yani bu karşı taraftan mahbubu hakikiye kalbini satmıyor ya, kalbini vermiyor ya, fani bir mahbubu seviyor ya, o da aksülamel yapıyor, tokat yiyor. Ey sevdiğim sana şikayetim var, ne sevdiğim belli, ne sevmediğin. Bak Türkiye'ye bak. Ondan sonra hele yar, zalimsin yar, hainsin yar. Değil mi? Hiç şöyle bir türkü duydunuz mu? Ey sevdiğim, Allah senden razı olsun. Yok vallahi ben duymadım. Ben 52 yaşındayım. Böyle bir türkü yok. Hep böyle karşıdan zulüm, şikayet, acı, ızdırap. Allah senden razı olsun. Senin gibi bir sevgili bir daha yok. De, Karacaoğlan bile Kars'ı Erzincan'ı değer gözlerin. Koskoca <laughs> Kars'ı Erzincan'ı şeyine o da zalimsin diyor. Yani niye? Çünkü o muhabbeti hak edene vermiyor. O da istiskal ediyor, geriye şamar olarak vuruyor.